7. Uşak Uluslararası Kısa Film Festivali kapsamında izleyiciyle buluşacak olan En İyi Kadın Oyuncu filminin eş senaristi ve yönetmeni Umut Alaz Kökçü ile birlikteyiz. Hoş geldin Alaz.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Tanıştığımız için memnun oldum çünkü gayet güzel bir filmdi. Benim de favorilerimden biri.
Teşekkür ederim.
Yönetmeniyle böyle söyleşi yapabiliyor olmak benim için mutluluk verici bir şey. Hem seni tanımak için kendinden biraz bahseder misin? Hem de film alanına nasıl girdin? Senin hayatına nasıl girdi film? Bunlardan biraz bahsedersen sevinirim.
Tabii ki. Ben 2014 yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema Televizyon bölümüne girdim. Ve 2020'de de mezun oldum. En İyi Kadın Oyuncu da benim mezuniyet filmim. Şu anda da Marmara'da <clears throat> sinema bölümünde yüksek lisans yapıyorum. En iyi kadın oyuncu benim şöyle aklıma geldi. Mezuniyet filmi çekmeden önce aklıma bir hikaye gelmiyordu açıkçası ve bizim okulda da okul filmi olduğu için işler çok sistematik bir şekilde ilerliyor. İşte sinopsis, tretman belli tarihlerde veriliyor, belli tarihlerde film çekiliyor, belli tarihlerde kurgulanıyor ve jüriye veriliyor. Şöyle bir background hikayesi var aslında olayın. Yardımcı yönetmenim olan Atakan bir gün Şişli'de bir otobüste bir kadınla konuşmaya başlıyor. Trafikte olduğu için laf lafı açıyor ve sohbet etmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra kadın ona ne yaptığını sorunca sinema okuduğunu söylüyor ve kadın ondan sonra konuşmaya başlıyor sinema alanıyla ilgili. Daha sonrasında bu kadının Figen Han olduğunu öğreniyor Atakan. Ve biz Figen Han adını bilmiyorduk. Oyuncu olduğunu da söylüyor. Ve ondan sonra 70'lerde erotik filmlerde oynayan bir oyuncu olduğunu öğrendik Figen Han'ın. Bu hikaye bizim çok ilgimizi çekti. Daha sonrasında ve ben de Mimar Sinan'da okuyorum. Ulusal sinema eğitimi alan bir okulda mezun oldum. Dedim ki biz niye kendi sinemamızla ilgili bir hikaye yazmıyoruz? Atakan hikayeyi yazdı bunu. Sonra beraber senaryoya çevirdik bu hikayeyi. Ondan sonra da ben çektim. Hani ve anlatma amacımız da şuydu. 70'ler her zaman kaçınılan bir dönem olduğu için genelde hani sinema tarihi olarak Türkiye sinema tarihinde. O yüzden bunu birazcık hatırlatacak film çekmek istedim. Çünkü o kadar film çekiyoruz ama aslında kendi ulusal sinema tarihimiz çok hareketli bir sinema tarihi. Ve aslında kimse de bu dönemde yaşamış, özellikle Yeşilçam döneminde kamera önünde ve kamera arkasında yaşanmış sıkıntıları yansıtan çok fazla hikaye yazılıp çizilmiyor yani. Filmleri de çekilmiyor.
O yüzden ben böyle bir bakış açısı getirmek istedim. Çünkü şu anda günümüzde de mesela sinema sektöründe çalışan kadınlar da pek çok sıkıntı yaşıyorlar kamera önünde ve kamera arkasında. Ve bunlar dillendirilmiyor çok fazla. Hani. Bunları birleştirecek hem jenerasyonlar arası hem de bir sinema sektöründeki kadınları birleştirecek bir film hikayesi çıktı ortaya böylece. Çünkü hani bir 70'lerdeki bir erotik filmlerde oynayan bir kadın oyuncuyu anlatmak, hani günümüzde işte kamera arkasında işte erkeklere ait sayılabilecek alanlarda çalışmak isteyen kadınlarla aslında çok benzer şeylere sahipler. Hani hep aynı problemlerle karşılaşıyorlar, aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Ve ben bu iki kadının birleşebileceği, birbirlerini anlayabileceği bir film yapmak istedim açıkçası. Derdim de buydu yani. Öyle genel olarak.
Peki sen bu yolculuğa çıktığında işte otobüste tanıştığınız kadınla başlayan ve sizin filminiz işte izleyiciyle buluşma aşamasına kadar sen içsel olarak sinema sektöründe bulunan bir kadın olarak nasıl bir dönüşüm geçirdin ya da bir dönüşüm geçirdin mi? Senin yolculuğun nasıl oldu bu anlamda?
Açıkçası şöyle oldu. Ben üniversiteye girdiğimden beri hep kameralarla ve ışıklarla ilgilendim. Çoğu zaman işte kamera asistanlığı ve görüntü yönetmenliği yaptım. Ve özellikle üniversitenin ilk yıllarında kamera asistanı <laughs> olmak istiyordum. Hani çalışmak istiyordum öğrenci setlerinde. Ve birkaç kere ayrımcılığa uğradım bu yüzden. İşte ekipman ağır oluyor, başka şeylerden dolayı falan filan. Ve bunu gerçekten insanların izleyebileceği bir şeye dönüştürüp kendi derdimi anlatabilmek beni çok rahatlattı diyebilirim. Çünkü çok fazla paylaşabileceğim kişi de yoktu bunu. Çünkü herkes farkında olmuyor böyle şeylerin. Hani işte farklı alanlarda çalışmak isteyen kadınların yani genelde rejide, sanatta çalışıyorlar ama diğer alanlarda çok fazla giremiyorlar. Çünkü hani genelde bizim sektörümüz genelde networkler üzerinden ilerlediği için çok fazla ciddiye alınmıyorsun. Yaptığın işler iyi veya kötü olsun. Bir bağlantı kurmak da çok zorlaşıyor hani. Çünkü direkt kafadan hani kötü yapabilir etiketiyle de oluyor bazen. Bazen direkt yapamaz etiketiyle de oluyor yani bunlar. Değişebiliyor. Çok yani az olsa da ben bunlarla ilgili deneyim yaşadım. Ve hani bunlar belki bugün işte benim bir şekilde sinemayla ilgili yolumu değiştirmeme de sebep olan şeyler. Hani ve bunları bir şekilde insanların izleyebileceği bir şekilde aktarabilmek benim için rahatlatıcı <laughs> terapi gibi oldu diyebilirim açıkçası yani. Hani aynı şekilde günümüzde mesela şunu da söylemek istiyorum. Hani kendimle alakalı olmasa bile. Günümüzde mesela 70'lerdeki işte o dönemdeki filmlerde oynayan erkek oyuncular çok rahatlıkla işte gece şovlarına, işte gazetelere, dergilere röportaj veriyorlar. İşte o dönemleri gülerek, eğlenerek anlatıyorlar falan filan. Ama kadın oyuncuların hiçbirinin sesi yok.
Hani ve bu da aynı şekilde hani değinilmesi gereken bir nokta olduğunu düşünüyorum. Çünkü o dönemde aslında hani çok korkunç da bir sistem var bir yandan. Hani çok fazla işte namus damgasıyla toplum dışına atılan, öldürülen veya kaçan kadınlar var. Hani ve ben bunları bir potada eritebilecek, hani özellikle işte günümüzde sektördeki kadın ayrımcılığıyla geçmişte özellikle 70'ler gibi bir dönemdeki yani ekstra yaşanan o ayrımcılığı hani birleştirmek istedim. Ve benim için aslında çok güzel oldu çünkü işte okuldaki hocalarıma sunabildim bunu. İşte sizin mesela festivaller sayesinde insanların izleme şansına eriştiler. Hani şey olarak söylemiyorum. Film aslında böyle çok diyalog ağırlıklı bir film oldu benim için. Hani bu konuda çok iyi bir sinema filmi diyemem ama konu itibariyle, hikaye itibariyle insanlara bir şeyler iletebildiğim için çok mutlu oldum diyebilirim kısaca.
O döneme ait bende mesela merak da uyandırdı. O dönemi araştırmak, o kadın oyuncular şimdi ne yapıyorlar, bu süreç boyunca neler yaptılar konusunda da bir araştırma yapmak, belki bununla ilgili çalışmalar yapmak da güzel olur diye düşündüm.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle aynı şeyi düşünüyorum ben de.
Ben de biraz önce söylediğin şeyi, repliği, diyaloğu aslında buraya not etmiştim. Hani erkeklerin bu hikayeleri gülerek anlatması ama kadınların ya ortada olmaması ya da bunu bir leke olarak görüp işte şey yapmamaları, bundan bahsetmemeleri, bundan dolayı acı çekmeleri ve dışlanmaları.
Hı hı.
Ah, çok şey yani. <laughs>
Evet, yani çok acı verici. Tabii birazcık da bunu böyle bir filme dönüştürdüğüm için yani çatışması ve katarsisi güçlü <laughs> olmalıydı. Hani o yüzden belki seçtiğimiz hikaye belki bir tık böyle fazla gelebilir. Ama diğer türlü de nasıl verebilirdim onu bilmiyorum. Hani belki daha böyle uzun metraj şansımız olsaydı hikayede belki bunu daha güzel bir şekilde yayıp anlatabilirdik diye düşünüyorum. O yüzden hani böyle bir filme dönüşmüş oldu bu. Ama yani dediğim gibi benim asıl amacım bu hikayeyi birilerine iletebilmekti.
Hı hı.
Hani senin, başkasının, akisinin, bekisinin, işte sinemada sektöre yer edinmeye çalışan bir kadının, veya işte kamera önünde kendine yer edinmeye çalışan bir kadının hani sesinin duyulabilmesini sağlamak amacıyla yapılan bir film oldu. Ve bu amacımı da gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü hani festivallere katıldığımda veya işte insanlarla konuştuğumda, röportaj yaptığımda çoğu kez hani herkes hikayenin hani ne kadar ilgilerini çektiğini söylüyorlar. Bu beni de gururlandırıyor çünkü en baştaki amacım da buydu benim. Hani çünkü hani çok rahatlıkla mesela ismini konuşabileceğimiz erkek oyuncular var. Dediğim gibi şovlara çıkıyorlar ama mesela biz o dönemin en ünlü oyuncusu Figen Hanım'ı tanımıyoruz. Ve ben sinema öğrencisiyim.
Evet.
Ulusal sinema eğitimi aldım, ulusal sinema tarihi eğitimi aldım. Ve biz o isimleri bilmiyoruz. Kitaplarda yoklar. Tarih kitaplarında yoklar, sinema kitaplarında yoklar. Bu insanlar nerede yani? <laughs> Bir dönemi çünkü sinemasının katkıda bulunan, sinemaların dönmesini sağlayan, filmlerde oynayan kadınlardan bahsediyorum hani. Ve insanlar onları izlemeye gidiyorlardı sinemaya. Hani. Ve yoklar şu an hani.
Ve hani onların durumunu düşündüğümde ve hani onların Türkiye sineması tarihindeki yerinin sorgulanılması gerektiğini düşünüyorum. Hani ve ben de işte görüntü yönetmeni olmak isteyen veya işte kamera asistanlığı veya ışık asistanlığı yapmaya çalışan genç bir kadınla beraber mesela. Hani yazdığım Melis karakteri de bana benzeyen bir karakterdi zaten. Kendime yola çıkarak yazdım onu da. Hani hem onun derdini ve o kadınların da sesini duyurulabilecek en ufak bir şey olması bile beni çok mutlu etti. İnsanların buna yönelik fikirlerini belirtmesi beni çok mutlu etti yani.
Peki yüksek lisans ya da doktora tezin süresince bu konuyla ilgili çalışmalar yapmayı düşünüyor musun?
Yani şu anda direkt Türk sinema tarihi eğitimi almıyorum. Ama açıkçası hani kültürel çalışmalarla alakalı olarak gayet incelenebilecek bir konu olduğunu düşünüyorum. 70'ler sineması işte hem film yapım, film üretim süreçleri açısından hem de seyirci açısından gayet böyle iyi araştırılabilecek bir dönem. Tabii iyi kaynak bulunursa.
Hı.
Kaynaklar bulunursa neden olmasın diye düşünüyorum. Hani.
Peki hem filmin eş senaristi olarak şimdi bir filmi kağıt üzerinde yapmak var ve sonra onu görsele aktarmak kısmı var.
Evet.
Bu kısımda ne gibi zorluklar yaşadınız ya da ne kadarı, yüzde kaçını mesela görsel olarak aktarabildin ya da ne gibi değişimler oldu mecburen görsele aktarırken?
Ya şöyle söyleyebilirim. Açıkçası zaten ilk senaryo yazmaya başladığımda senaryonun nasıl bir şey olacağını, yani filmin az çok ne kadar bir şey olacağını görmüştüm. Çünkü daha önce de söylediğim gibi diyalog ağırlıklı bir film. Çünkü orada olan şeyleri anlatabilecek yerimiz, zamanımız yoktu. Görsel dökebilecek yerimiz, zamanımız yoktu. Ve o bilgiyi en azından hani o dönemde çalışmış kadınların sesi olarak hani Alev'in karakterinden vermeye çalıştık ve bu da diyalog sayesinde oldu. Aslında senaryoda yazıp filmde gerçekleştiremediğim bir şey yok. Hepsini gerçekleştirdim hani. Ve tabii senaryo sürecinden sonra işte set ve film çekimi sürecine girmek herkesin çok sancılı bir dönem. Yani ben de okul filmi çekiyorum, hani mezun olmaya çalışıyorum bir yandan, bir yandan işin maddi zorluğu var. İşte bir yandan hani oyuncu bulmak da kolay değil falan filan. İşte ekip arkadaşları buluyorum. Genelde kendi okulumdaki arkadaşlarımdan buldum zaten. Hani ve hani o süreç çok zorlu olmasına rağmen, hani beni çok strese sokup yıpratmasına da rağmen hani filmde senaryoda yazıp karşılığını alamadığım fazla bir şey olmadı ve bunun içinde hani diğer tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü hani ön hazırlık olarak da biz öyle hani çok büyük bütçeli filmler gibi çok fazla ön hazırlık yapamıyoruz yani. Hani çok kısa konuşmalar oluyor, sonra sete giriliyor falan.
Ama özellikle işte sanat yönetmenine, görüntü yönetmenine, yardımcı yönetmenine bu konuda çok teşekkür etmem lazım. Hani aynı şekilde makyaja teşekkür etmem lazım. Çünkü hani az çok böyle bir iki hafta üstüne konuşup sette sonra hiç sıkıntı yaşamadan beraber çalıştık. Bu benim için çok önemli bir şey hani. Çünkü pek çok şeyle uğraşılıyor. Hani mizansen kurulmaya çalışılıyor, küçücük evlerde ışık yerleştirmeye çalışıyoruz, kamera koymaya çalışıyoruz falan. O insanlarla uyumlu çalışabilmek benim için çok önemli. Ve ben hani bunu %100 başardım, hepsiyle uyumlu çalışabilmeyi. Ve onlar sayesinde de hani hiçbir eksiğim de olmadı açıkçası. Hani istediğim şekilde, aklımda olan şekilde çektim filmi.
Herkesin ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Makyaj dalında da adaysınız diye hatırlıyorum, doğru değil mi?
Evet, evet. Makyaj alanında adayız, evet.
Başarılar diliyorum şimdiden.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Peki senin için zannedersem bir tane daha kısa filmin var. Kısa film ne ifade ediyor? Kısa film yapmak sana ne hissettiriyor? Neden kısa film yapıyorsun?
<laughs> Ben şöyle açık konuşmak isterim. Benim hiç aklımda yönetmenlik yoktu. Okula girdiğimde de yoktu. Şu anda da yok. Hani bu filmleri ben okul için çektim. İyi not almak için çektim. O yüzden çabaladım bu filmleri çekerken. Özen gösterdim. Ve bir önceki çektiğim film aslında benim ilk deneyimimdi. Hani ve çok heyecanlı geçmişti benim için. Çünkü bir ekibe liderlik etmek, işte oyuncuları toplamak, onlara oyun vermek daha önce benim hiç denemediğim şeylerdi. Sadece hani setlerde diğer yönetmenlerden, yardımcı yönetmenlerden görerek yaptığım şeylerdi. Hani ama ondan sonra bu film yapmak benim için bir anlam ifade etti. Çünkü hani okul için olmasının yanı sıra kendim için de bir film yaptığımı fark ettim. Bu filmi özellikle çekmeden önce ve çektikten sonra. O yüzden hani direkt yani kısa film yapmak olarak şey yapamam, konuşamam çünkü öyle bir hedefim de yok. İleriye yönelik de yok. Hani belki aklıma geldiğinde hani tek tüm bu riski <laughs> alıp o kadar işte maddi, manevi yükün altına girip çekebilir miyim onu bilmiyorum. Ama özellikle benim için eğer bir kısa film yapacaksam kendi böyle içimde o biriktirdiğim öfkeyi ve bastırılmış duyguları aktarabileceğim bir iletişim aracı olmasını tercih ederdim diye düşünüyorum kısa filmin de aynı şekilde. Çünkü son iki filmde de yaptığım şey oydu. Yani hem okul için çektiğim filmlerde yaptığım şey buydu yani.
Çok güzel bir kendini ifade yöntemi seçmişsin.
Evet, evet, evet. Çünkü daha önceki filmimde de bu Stefan Zweig'ın novellası olan Korku'yu ben kısa film yaptım. Ama sonunu tamamen değiştirdim. Hani ve tamamen günümüz işte günümüzde kadınların kendi hareket alanlarını bulmasıyla beraber kocalarından rahatça boşanabilecekleri bir hikayeye dönüştürdüm. Okulda bazen işte yaşı büyükçe olan hocalarımdan geri dönütler aldım. Ya böyle olmasa mı falan filan. Hocam dedim olsun bu. <laughs> Böyle. Ve böyle çekelim yani. Hani buna değer veriyorum. Özellikle hem işte mesela festivallere baktığımızda bağımsız olan ama çok iş yapan filmler, işte çok beğenilen filmler ya da ödül alan filmlere baktığımda Gündelik hayattan benim özdeşleşebileceğim kadınların hikayesinin yapılmadığını görüyorum ben genel olarak. Hani ve bunun büyük bir eksiklik olduğunu da görüyorum. Ya da sıradan kadınların, yani orta sınıfta olan, normal hayatı olan bir kadının çok fazla hikayesinin anlatılmadığını düşünüyorum. Ve bu şekilde de
Bir de kadınların hikayelerini kadınların anlatması da çok değerli. Çünkü genel itibariyle erkekler varsayımlar üzerinden, gözlemler üzerinden o kadın karakterleri yaratıyorlar ama tabii olabildiğince güzel olanlar var.
kesinlikle.
Onun yanında tam olarak olmama durumu da var.
Hı hı. Evet, evet.
Kadın sinemacıların,
Yani aslında mesele burada nasıl temsil edildiği yani hani. Bu sinemada temsil meselesine geliyoruz birazcık da. Hani o mesela benim gördüğüm işte ailemden veya çevreden gördüğüm kadınların hayatıyla hani belki işte 30 yaşındaki veya benden daha küçük olan işte 20'li yaşlardaki bir erkeğin hani o hikayeyi anlatması tam olarak şey olmayabilir, hani tam o temsili %100 doldurmayabilir. Çok fazla yüzeysel de olabilir. Çok iyi şeyler de olabilir. Hani onu bilemiyorum. Ama özellikle hani çok fazla erkek hikayesi olduğunu düşünüyorum. Kadın erkek yönetmenlerini fark etmiyor. Yani çok fazla erkek hikayesi var. Ben hani bunu birazcık da kırmak istiyorum. Hani ve bence yani 70'lerde oynayan işte bir kadın oyuncunun hikayesiyle başlamak benim için de güzel bir şey. Bir kırılma noktası olarak. Çünkü insanların dikkatini çekti. Böyle bir hikaye yazılmıyor. Böyle bir hikaye çizilmiyor. Yani çekilmiyor. Hani benim için bu noktadan başlamak çok değerli oldu. Belki ilerideki işte eğer yaparsam kısa film denemelerim olabilir, işte yazdığım makaleler olabilir, tezler olabilir falan. Bunların üstünden yoğunlaşmak istiyorum ben açıkçası. Hani.
oyuncuların deneyimli oyuncular.
Hı hı.
Oyuncu yönetiminde nasıl bir yöntem izledin? Çekimler kaç gün sürdü? Post prodüksiyon süreci nasıl geçti? Onlardan da biraz bahseder misin?
Tabii ki. Oyuncu süreci açıkçası hani güzel ve kolay geçti. Çünkü ben çok daha zorlanacağımı düşünüyordum. Ama hem Suna Hanım hem de Eylül hani çok çok tatlıydılar. Çok rahatlıkla iletişim kurdum. İşte gayet sosyal medya hesaplarından ulaştım. Senaryo yaptım. Dedim böyle böyle bir şey var aklımda falan. İkisi de çok tatlı şekilde geri dönüş yaptılar. Hani kaç kere buluştuk, sohbet ettik. Yani sadece hani iş ilişkisi de kurmadık. Bir yakınlık da kurduk aynı şekilde. Hem o karakterler üzerinden hem de kendi paylaştığımız deneyimler üzerinden falan. Bu olması beni çok mutlu etti. Hani çünkü o insanlarla böyle sadece profesyonel ilişkinin dışında bir duygusal bağ kurabildiğimi görmek de benim çok hoşuma gitti. Hani Suna Hanım'a da aslında geri dönüş yapmasını beklemiyordum ben. Hani öylesine yolladım. Çünkü daha o dönemde bizim filmi çekmeye karar verdiğimiz dönemde Suna Hanım bir tiyatro oyununda oynuyordu. Ve orada böyle çok sıcakkanlı, böyle çok hayat enerjisi olan bir kadın olduğunu fark ettim. O oyundan görseller paylaşıyordu sosyal medya hesabında falan. Ve dedim ki neden olmasın? Hani o beraber çalışabileceğimiz hem birine benziyor. Hani Ve karakter olarak da aslında o hayat enerjisine sahip olan birisi yani hani. Hem filmdeki karakteriyle de uyumlu olarak. Ve yazdığımızda çok hani tatlı bir geri dönüş aldık ve direkt buluştuk zaten. Ondan sonrasında çok tatlı bir buluşma oldu. Bize böyle kendi hatıralarından bahsetti işte. Özellikle hani 70'lerde Türkiye'de yaşayan bir kadın olarak hani o dönemdeki kadın oyuncuları da tanıyor aslında. Mesela bir kişiyle aynı terziye gittiğini söyledi mesela. Tanıyormuş o dönemden. Beyoğlu'nda karşılaştığı oluyormuş mesela falan. Hem bu deneyimlere sahip olması hem de işte iletişim yani benim açımdan, çünkü biz burada düşük bütçeli kısa film çekiyoruz. Oyuncular da gönüllülük esasına göre geliyorlar. Bu noktada çok fazla zorlanan arkadaşlarım oldu benim setlerde hani. Ve ben hiç bunların hiçbirini yaşamadım. O yüzden çok mutlu hissediyorum kendimi. Çekimler 4 gün sürdü. Zaten şöyleydi. Ben Eylül'le oturduğumda Melis karakteri hakkında hani sadece başında konuştum. Onun dışında işte Suna Hanım'la çok az konuştum. Ve zaten sete girdiğimiz gün Suna Hanım'a oyun vermedim. <laughs> Suna Hanım direkt zaten karakteri kendine göre böyle yonttu ve ortaya çok güzel bir şey çıkarttı. Ben de çok memnun kaldım. Hani Eylül de aynı şekilde. Hani sadece böyle bazen sahne sahne benim bu sahnede görmek istediklerim üzerinden onunla konuştum. Ama hani oyun alanı olarak da böyle şeyden de hoşlanmıyorum. Sıkıştırmaktan veya çok teknik olarak hani birebir aynısının yapılmasından da hoşlanan biri değilim zaten. Eylül de o duygusal bağı kurabildiği için zaten bence hani çok fazla da öyle oyunla da ihtiyacımız olmadı. Çünkü o da kendini çok güzel bir şekilde ifade etti yani. Hani çünkü benim kendimi yazdığımın da farkındaydı. <laughs> Bana bakarak bile oynayabilirdi diye düşünüyorum. <laughs> O yüzden yani sette <clears throat> 4 gün sürdü. Fakat hani bir sıkıntı yaşamadık ki böyle çok uzak mekanlarda işte Maltepe'den Beşiktaş'a mesela böyle bir mekan geçişi oldu. Hani hem benim evimde hem arkadaşımın evinde çektik. Onun dışında post prodüksiyon süreci zaten o da okulun tarihlerine göre veriliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1 veya 1,5 ay süre veriliyor olması gerekiyor. Zorlanmadan ilerledik. Hani post prodüksiyonu zaten benim herhangi bir yere verme şansım olmadı tüm parayı filme de <laughs> harcadığım için. Hani arkadaşımla işte yardımcı yönetmenimle oturduk. Beraber yaptık. Renk düzenlemesini de ben yaptım zaten. Bunlar birazcık tabii amatör işler yani. Hani birazcık da okul filmi de olduğu için ben o kadar da böyle çok aşırı aşırı işte festivallik film yapıyorum, çok ciddiye almalıyım falan filan gibi de yapmadım. Okuldan iyi bir not gelsin, iyi bir notla mezun olayım. Ay ben yüksek lisansa girmemde yardımcı olur diye düşünmüştüm. Sonra hani yardımcı yönetmenim bu festival işlerine girişmemizi söyledi. Ve kendisi oturdu çalıştı. Hani ona da çok <laughs> teşekkür ediyorum Atakan'a da o yüzden. Çünkü olmasaydı hani ben de çok uğraşmazdım. Hani çünkü bu mezuniyet süreci ve film çekme süreci o kadar ağır geliyor ki insana psikolojik olarak bir daha çok fazla geriye dönmek de istemedim. Hani tekrar tekrar böyle hatırlamak istemedim o dönemleri.
Ama onun sayesinde hani pek çok festivaller işte yurt içinde, yurt dışında gösterildi. Oradaki insanlara röportaj yapma şansına sahip oldum. Hani sizin olduğu gibi. Bunlar da beni çok mutlu ediyor. Çünkü daha önce hiç deneyimlemediğim şeyler. Ve tamamen okuldan yüksek not almak için yaptığım bir filmden dolayı hani insanların işte o döneme dair veya işte sinema sektöründeki kadınların işte neler hissettiğini, neler yaşadığına dair sohbetler gerçekleştirebilme şansına sahip oluyorum. Ve bunu çok değerli buluyorum açıkçası. Hani söylemeye çalıştığım şey de bu. Ve hani post prodüksiyon döneminden çok rahatlıkla geçtikten sonra hani yavaş yavaş zaten bu pandemiden dolayı da festivaller çok ertelendi işte ya da donduruldu, kapatılanlar <laughs> oldu falan. Böyle bir süreçten geçmeye başladık. İşte o kadar hani ben bu filmi 2020'nin ocağında çekmiştim. Bir sene oldu. Ve bir yıldır da hani bu filmle ilgili konuşmak, o insanların derdini paylaşabilmek benim için çok önemli. Ve bundan dolayı çok mutluyum yani.
Belki bu pandemi dönemi geçtikten sonra bir şekilde o dönemde bu filmlerde oynayan kadınları da bulabilirseniz belki onlarla beraber bir özel gösterim düzenleme imkanınız da olabilir. Onlar da paylaşımda bulunabilirler belki o dönemle ilgili.
Keşke Aynen, keşke olsa. Yani açıkçası tabii bir şey yapmayayım ben. Hani onların ağzından konuşmak gibi de olmasın ama hani yaşadıklarına bakılırsa çok fazla da böyle göz önüne çıkmak isteyecekleri bir durum olduğunu da zannetmiyorum. Günümüzde o işte o kadınların yaşadığı sıkıntılar, işte o ahlak baskısı günümüzde de çok yaşanmıyor değil açıkçası. Hala devam ediyor yani hani.
Devam ediyor.
Sıkıntı, aynen sıkıntı yani şu an günümüzde değişen bir şey yok açıkçası. Hani o yüzden belki de sıkıntı yaşayacaklar.
Hı hı.
Bilemiyorum onu. Hani belki de yaşamazlar kendilerini hani bir şekilde belki de böyle bir film yapılıp işte bir şekilde insanlar tarafından izlendiği için belki de kendilerini daha iyi hissedecekler yani. Hani bilemiyorum ne olacağını.
Peki Uşak Kısa Film Festivali'nde filmini izleyecek olan seyircilere son olarak ne söylemek istersin?
Öncelikle filmi izledikleri için teşekkür <laughs> ediyorum onlara. Gerçekten sadece jüri için yapılsın, jüri izlesin de yapılan bir filmin bu kadar insana ulaşması benim için çok güzel. Özellikle Uşak Kısa Film Festivali'nde gösterilmesi bile ayrı ayrı ayrıca çok güzel bir şey. Çünkü hani Uşak Film Festivali de bence alanının en iyi festivallerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Onlara söylemek istediğim, özellikle kendi sinema tarihimizi görmezden <laughs> gelmeyelim. Biraz araştıralım. Bugünkü yerli filmleri izlememizi sağlayan bir dönem o dönem. Hani sinema sektörünü ayakta tutmuş filmlerden ve yapımcılıktan bahsediyoruz ve oyunculardan bahsediyoruz. İlk olarak bunu söylemek isterim. O kadınların adını hatırlamanızı isterim. Öldürülen, kaçan kadınların adlarını hatırlamalarını isterim. İkinci olarak günümüzde sektörde kendine yer edinmeye çalışan kadınların da bilinmesini ve anlaşılmasını isterdim. <laughs> Onlardan yani nasıl ifade edebileceğimi bilemedim. Hani çünkü 50 sene geçti. Değişen fazla bir şey de yok. Neden değiştirmeyelim derdim yani.
Çok teşekkürler katıldığın, paylaştığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.